Biraz serin gibi hava.
Kadar mutfaktan çıkmayacağız, bunu bil. Gerekirse sabaha kadar buradayız.
Ne iyi söyledin Afifeciğim, akşam çaylarını verandada içelim diye. Temiz hava iyi geldi vallahi. Geldi vallahi.
Esaret dizisi yeni bölümde, uzun zamandır beklediğimiz o kardeş kavuşma sahnesi bizlerle oldu. Afife dahil herkes Kenan ve Hira'nın kardeşi olduğuna şahit oldu. Duygusal kavuşmadan sonra artık her şey değişecek, sezon finaline yaklaşırken düğün hazırlıkları tam gaz ilerleyecek, Neva gitmiş olsa da geri dönecek, yine dram dolu bir sezon finali hazırlıkları şimdiden başladı ve maalesef mutlu son bizlerle olamayacak. Öte yandan Afife bu durum karşısında iyice küplere binecek, Hira'dan kurtulmak için uğraşırken Orhun'un asla ondan ayrılmayacağına artık inanacak, pes etmek üzereyken Afife'yi mutlu edecek bir haber bizlerle olacak. Bakalım yeni bölümlerle birlikte bizleri daha farklı neler bekliyor olacak. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.